Kum ve talaş aynı renkte olabilir. Dolayısıyla bizim bu tarz bir karışımı ayırmak için suya bırakıyoruz. Suyun içinde ne oluyor?
Yoğunluk farkından dolayı kum çöküyor.
Evet.
Talaş yüzeyde kalıyor.
Aynen öyle. Gibi. Başka? Başka mesela?
Altını
Doğru, cevherlerde. Aynen öyle. Yani madencilikte kullanılıyor bu. Maden cevherlerinde. Bunları da sıvıyla diyelim ki cevheri çıkardığında tamam altın var ama yanında başka şeyler de var. Onlara da bu teknik uygulanıyor. Flotasyon tekniği uygulanıyor. Yani bu öz kütle farkından yararlanma grubuna giriyor. Tabii ki çok bildiğimiz yağ ve ne oluyor? Su. O da bir öz kütle farkı. Neden? Ayırma hunisine koyduğunda altta su, üstte yağ kaldığı için o ayırma hunisinin altındaki musluğu açtığında su bir tarafta toplanıyor.
yağ,
Değil mi? Ama tabii ki %100 bir ayrıştırma tekniği olmuyor. Neden? Çok sonuçta herhalde su tam kapadığında biraz üstünde yağ kalıyor olabilir. Değil mi? Ama bu da öz kütle farkından yararlanarak ayırma tekniği oluyor. Doğru. Peki. Ama bugün şu ana kadar söylediklerimizin dikkat ediyorsanız hepsi heterojen karışımlar için değil. Homojenleri ayırmak daha meşakkatli, daha teknik gerektiren durumlar. İlk olarak homojenleri ayırmalardan ilki damıtma. Damıtma, iki tür damıtma var. Basit damıtma ve ayrımsal damıtma. Basit damıtma ne demek?
Damıtma katı sıvı önce buharlaştırıyoruz. Altta tuz mesela su tuz desek tuz kalıyor, üst gidiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Basit damıtma, katı sıvı homojen karışımlar ısıtıldığında sıvı karışımı terk ediyor. Teknik bu. Katı sıvı, örneğin tuz su veya su şeker ısıttığımızda, değil mi? Ne oluyor arkadaşlar? Söyleyelim. Ne oluyor?
su buharlaşıyor.
Sıvı buharlaşıyor. Su buharlaşıyor. Sonra ne oluyor?
Katı çöküyor. Yani Kalıyor.
Doğru. Aynen öyle. Katı kalıyor. Tabi burada benim çizmediğim tüpler müpler de var değil mi? Bu tüplerin içlerinde, evet. Bu tüplerin içlerinde bu arada cam parçacıkları kullanılıyor. Neden? Çünkü buharlaşan şeyi soğutuyorsun ya, yine bu kaba dökülebilir. Cam onun geri dönmesini engelliyor. Bu tüplerin içlerinde cam parçacıkları oluyor gibi. Eğer bunun adına basit damıtma denir. Başka ne tür damıtma var?
Ayrım.
Ayrımsal damıtma var. Ne demekti ayrımsal damıtma?
İki kap.
Sıvı sıvı ilk başta buharlaştırıyoruz. Tuz altta kalıyor. Sonra bir borunun içinden geçerken onu soğutuyoruz. Tekrar sıvı olarak geçiyor diğer kaba.
Aynen öyle. Bir daha söyle, belki arkadaşların anlamadılar.
İki tane kap var. Aralarında bir tane boru var. İlk kabı ısıtıyoruz.
Evet.
Oradaki katıyla sıvı ayrışıyor. Buhar borudan geçince tekrar sıvı oluyor.
Aynen. Şimdi sıvı sıvı var. Elimizde sıvı sıvı var değil mi? Su alkol mesela. Bu ısıtıldığında alkol erken kaynadığından, uçucu olduğundan kabı terk ediyor. Su kapta kalıyor. Alkol diğer ilerliyor. Orayı da soğutup alkolü ayırmış oluyorsunuz. Değil mi? Bu tip ayırmayı önemli bir şeye daha yapıyoruz. Tüpraş rafinerisinde var. Petrole yapıyoruz. Petrolü ayrımsal damıtma, ayrımsal damıtma ile ayırıyoruz. O tankın ismini distilasyon tankı deniyor. Bir tank var. Petrol aslında bir sürü oyuncudan oluşan, her şey kullanılan, burada da buna distilasyon tankı deniyor. Burada musluklar var. Her bir seviyede farklı farklı gibi. Siz petrolü ne yaptığınızda, kaynattığınızda diyelim ki en uçucu olan işte gaz yağı, devamında ne oluyor? Uçak yakıtı, normal benzin, ondan sonra motorin, yani motorin demek dizel yakıt demek ve hatta asfalt gibi farklı Kaynama noktalarına sahip olduğu için bu musluklardan bunları toplayabiliyorsunuz. Gaz yağı falan gibi sırayla bunlar böyle size ürünler veriyor. Temel olarak ne yapıyorsunuz? Petrolü kaynatıp bu distilasyon tankından bunları alıyorsunuz. Bizim Tüpraş rafinerimizde olan İzmit'te bu iyi bir teknoloji gerektiriyor. Her ülkede yok. Bizde işte Tüpraş'ta, Aliağa'da gibi bazı yerlerde var. Örneğin İran, Irak'ta diyelim ki bir ara bunu yapabilecek ambargodan dolayı şeyleri yok. Onlar bize petrollerini yolluyorlardı ve biz onların petrollerini de rafine ediyoruz. Bu teknoloji pahalı ve değişkenlik gösteren bir teknoloji. Velhasıl kelam bu da nedir arkadaşlar? Nedir?
Ayrımsal
Evet, yani kaynama noktaları farkından yararlanarak ayırma tekniği oluyor değil mi arkadaşlar?
Seviye.
Çözünürlük farkından dolayı ayırma tekniği var. Ne demek o? Ne demek o? Çözünürlük farkından. Şimdi düşünelim. Elimde bir şekerli su var. Amacım şekeri çekmek. Bunu ben kaynatmadan da yapabilirim. Soğutursam katılar genellikle soğuduğunda daha az çözündüğünden şeker çökmeye başlayacaktır. Bu sayede karışımdan şekeri çekebilirim. Buna kristallendirme deniyor. Anlatabiliyor muyum? Hatta ayrımsal kristallendirme var. Ayrımsal nasıl ki kristallen, hani deminki gibi damıtma, ayrımsal damıtma. Şimdi ne oldu orada? Damıtmada tuz, su vardı. Ayrımsal damıtmada su, alkol vardı gibi. Değil mi? Şimdi ayrımsal kristallendirmede de çözünürlükleri sıcaklıkla çok değişen su şeker gibi, şeker tuz gibi düzeltiyorum. Mesela bir karışım var diyelim ki şeker tuz karışımı. Siz bunu suda çözüyorsunuz ve sonra soğutmaya başlıyorsunuz. Çözünürlükleri aynı olmadığından ne başlıyor bir süre sonra? Birinin çöktüğünü görüyorsunuz. Yani mesela şeker daha çok etkileniyor olsun sıcaklıktan. Şeker önce çökmeye başlıyor değil mi? Buna ayrımsal kristallendirme deniyor. Çözünürlükleri farklı olan Değil mi? Karışımları soğutarak birini diğerinden ayırmaya ayrımsal kristallendirme deniyor. Kristallendirme çözünürlük farkından yapabildiğimiz bir şey. Ekstraksiyon diye bir şey var. Özütleme. Şimdi ben kahve içiyorum ya arkadaşlar. Espresso makinesinde ne oluyor sizce? Kahve duruyor bir haznede. Kahve durup ne yapıyor? Su yüksek basınçla o makinenin içindeki kahvenin içinden geçiyor. Kahvenin özünü alıyorsun kaba. Buna özütleme deniyor. Ekstraksiyon deniliyor.
Çözünürlük farkı mı?
Hayır. Çözünürlük farkı değil o. Ne oluyor orada? Herhangi... Evet aslında çözünmekle alakalı, çözünürlükle alakalı. Yüksek basınçta, espresso örneğine dönelim. Suyu kahveden geçiriyorsun, kahvenin özünü alıyorsun. Burada haklısın. Şeker pancarı dan şeker nasıl elde edilir biliyor musunuz?
Özümseme mi?
Özütleme deniyor buna. O da ekstraksiyon. Niye? Şeker pancarı bir bitki. Alıp topluyorsunuz tarladan. Onun içinden su geçiriyorsunuz. Pancar bitkisi değil mi? Çözülmüyor yani. Pancar bitkisi duruyor. İçinden şeker çözünüyor. Değil mi? Sonra suyu işte damıtmayla falan ayrıştırabilirsiniz. Kalıyorsa şeker. Evet. Bu aspirin bir ağaç var. Adını unuttum bu ağacın. Lakin aspirin bu ağaç bitkisinden, aspirin dediği şey özü salisilik asit. Bu ağacın içinden suyu geçiriyorsun. O bitkinin içinden ve o sana salisilik asidi bırakıyor. Salisilik asit suda çözündüğü için onu almış oluyorsun. O özle de aspirin oluşturuyorsun.
Anladınız mı özütleme ne demek? Parfüm yapımı yerde çıkarsa o da öyle. Tabi orada su değil, orada farklı çözücüler kullanıyorsun. Çünkü parfüm yapımında kullandığın şeyler, aroma veren şeyler, 12'de göreceğiz. Organik maddeler, onlar suda pek çözünmüyorlar. Onlar nerede çözünüyorlar? Aseton gibi, eter gibi, benzen gibi çözücülerde çözünüyorlar.
Ay.
Benzen iyi bir çözücü ama ağır kanserojen.
Hocam peki özütlemeyle kristallendirmenin farkı ne?
Evet. Kristallendirme de soğutma tekniği uygulanıyor. Yani sen bir şeyi çözüp soğutuyorsun. Özütlemede direkt onu geçiriyorsun onun içinden. Mesela şeker. Onu soğutmuyorsun. Şekeri pancara, suyu pancara yolluyorsun Begüm. Şekeri bırakıyor pancar. Ama bitki kalıyor orada. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Evet. Neymiş özütleme? Parfüm yapımında kullanılıyormuş. Nasıl yani? İşte bu koku elde ederken de organik çözücülerle o işte neyse koku elde edeceğiniz şey onu yolluyorsun. Su değil ama. Çünkü o parfüm yapımında kullandığınız şeyler organik maddeler olduğu için organik çözücülerde çözünüyor. Diyorsunuz ki her şey suda çözünmüyor. Su polar yapıda olduğu için polar yapıdaki şeyleri çözüyor. Anlaştık değil mi gençler? Yani çözünürlük ile çözmeyle ilgili söyleyeceklerimi söyledim. Çözeltileri derler toparlarsak işte bazen mıknatıslayarak uygunsa tabii. Bazen bir işlem de değil, bir sürü işlem ardı ardına yaparak, yani o kadar basit olmuyor değil mi? Bir sürü işlem yapıyorsun. Değil mi? Bazen tanecik boyutu farkından yararlanarak işte elemek, süzmek, diyaliz, filtrelemek. Filtre de bir sonuçta tanecik boyutu farkı oluyor. Bazen yoğunluk farkından yararlanarak su zeytinyağı örneği gibi.
Veya talaş tozu gibi, talaş tozu kum gibi. Onları nasıl yani yoğunluk? Suyun içinden geçirdiğimizde talaş üstte kalıyor. Evet. Değil mi? Başka? Sonra da bunu hatta flotasyon deniyor. Yüzdürme tekniği deniyor. Cevherleri böyle saflaştırabiliyoruz.
Kumla talaş.
Evet. Sonra
Ayırmamız.
evet, su zeytinyağı da, ama bunları heterojenler için. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu arada mesela tanecik boyutu diyor ya. Mercimekten taşı da böyle ayıklar değil mi? Anneniz koyar mercimeği. Eskiden olurdu ya da pirinçten taşı. Bakarsın abi tanecikleri daha falan filan. Değil mi? Bu havalandırırlar mesela bazı ürünleri, işte herhalde sapla samanı ayırmak için kullandıkları diyorlar ya, işte onu havalandırıyorsun. Diyelim ki işte evet işte o toz buğdayın diyelim ki o kabuğu havada kalıyor ama diğeri çöküyor.
Buğdayın ayıklanması.
Başka ne gördük? Kristallendirme gördük değil mi? Neydi o? Kristallendirme neydi?
Evet.
Çözünürlük farkı.
Şekerli su.
Soğukluğu arttırıp çözünürlüğü azalttığımız için.
Genellikle katıların çözünürlüğü soğuklukla azaldığından soğutup çökmelerini bekliyoruz. Değil mi? Ayrımsal kristallendirmede çözünürlükleri sıcaklıkla çok değişen iki farklı şey varsa bunları ayırırken tuz şeker karışımını ayrımsal kristallendirme ile ayırıyoruz. Bazen erime noktası farkından da erime noktasının farkından da ayırabilirsiniz. Örneğin metaller alaşım oluşturuyorlar. Homojen bir karışım. Eritmeye başlarsınız. Biri daha erken erir. Tabi erime noktaları farklıysa. Ve bu sayede işte alaşımları, lehim gibi bunları erime noktası farkıyla eriterek birbirinden ayırırsınız. Değil mi arkadaşlar? Başka ne söyledik? Damıtmadan bahsettik. Basit ve ayrımsal olmak üzere.
Katı sıvı.
Pardon?
Katı sıvı.
Evet. Katı sıvı homojen karışımlarda kullanılıyor bu.
Peki. Çözeltileri de ayırma tekniğinden de bahsettik. Çözeltilerle ilgili videomuzun, yani dersimizin aslında video demek doğru olmadı. Bana sormak istediğiniz, sonuna geldik, bir soru var mı? Çözelti konusunda ne yaptığımızı gözden geçirelim. İşte önce tabii çözelti değil. Neye baktık? Çözeltilerden önce
Heterojenleri ayırmak.
karışım ne demek, oradan başladık. Sonra heterojen homojene girdik. Burada söylemeyi unuttuğum koligatif özellikler var. Bu biraz 11. sınıf ama burada da biraz bilmek gerekiyor. Çözeltilerin kaynama noktası değişkenlik gösterir. Değil mi? Çözünen daha fazlaysa temel olarak, değil mi? Buna koligatif özellik deniyor. Yani çözünen daha fazlaysa kaynama noktaları yükseliyor. Mesela 100 gram su var, 4 gram tuz var ve 50 gram su var, 3 gram tuz var. Bu daha derişik olduğundan daha geç kaynar. Değil mi? Şimdi bu antifriz dedikleri şey mesela. Bu arada daha geç kaynar, daha düşük derecede donar. Donma noktası da düşer. Şimdi ne oluyor mesela? Kar yağıyor, yollara tuz atıyorlar. Niçin tuz atıyorlar yollara?
Kayganlığı azalsın.
Erime noktası buzun daha da
Ha,
Şimdi su gece donacak. Hava ayaza çekecek. Kar yağdı, hava -5 olacak gece. Su olsa su donacak, buz olacak. Kesin. Su bıraksak, çünkü o yağan şey su. Buzda arabalar durmaz. Kaza yaparlar. Buzda lastik durmaz. Sürtünme az olduğundan araba durmaz. Sen tuz attığında donma noktasını -5'e -10'a çekiyorsun.
donma
Değil mi? Ne oluyor? Hava -4 olsa bile mesela donmuyor ve bu sayede buz olmadığı için kaza olmuyor.
donmuyor.
Derişim ne kadar fazlaysa mesela bu eksi 8'de donuyor. Bu diyelim ki eksi 6'da donuyor. Bunun donma noktası daha büyük. Bak bunu da iyi kıyaslayalım. Yani bu eksi 8 oluyor, bu eksi 6 oluyor. T1 büyük T2. Eksi 6 büyük eksi 8. Yorumlarken de öyle yapıyoruz. Donma noktası düşüyor. Eksi 8'de mesela donuyor. Derişik olan. Tabi bunun tam hesaplama tekniğini 11'de kimyada gördük. 11 kimya yaparken bir daha alacağız. Ama bu kısımda 10. sınıfta en azından bunun sözel kısmını, yani çözeltilerin erime ve donma noktaları değişir mantığını bilmek gerekir. Değil mi? Arabalara antifriz koyarlar. Şimdi antifriz radyatörün içindeki su. Şimdi arabalarda radyatörün içinde bir su var ve o su motorun soğumasına yardım eder. O su dolanarak o ısıyı motordan alır. Şimdi Erzurum gibi bir yerde su hava ortalama eksi 30 derece kışın. Diyelim ki, değil mi? Ne yapıyorsunuz? Antifriz koyuyorsunuz. Yakıtın içine de katkı koyarlar hatta. Mesela benzinde bu sorun olmaz. Benzin diyelim ki işlev görür ama dizel yakıtlar Erzurum'da donar. Donduğu için de her zaman donmaz tabii. O diyelim ki eksi 20-30 falan oldu mu gece donar. Ya beklersin ki o çözünsün, sabah gün ışısın ama diyelim ki çok gece o arabayı çalıştıramazsın. Görüyorsunuzdur belki kamyonların altında böyle şey tutuyorlar, açılsın diye ısı veriyorlar bazen. İçine katkı maddesi koyuyorlar şimdi dizelin katkı maddesi ve o çözeltinin donma noktasını düşürüyor. Yani eksi 40'ta bile o motorin donmamış oluyor. Yoksa ben mesela araba kiralamıştım. Her ne kadar yeni teknoloji deseydi de araba kayağa gittiğimde dondu. Kaç gün sürekli böyle kızdırıyorsun yani, böyle aç kapa aç kapa sürekli o falan, böyle zor bir iş yani. Eskiden anlatılır ki araba giderken donarmış. Yani araba gidiyor bir anda yakıt donuyor yani. Düşünün yani. Öyle o kadar soğuk oldu tabii, eksi 30, eksi 40. Benzin donmuyor ama diğerleri donuyor. Yani kısaca çözeltinin nesi değişiyor?
Kaynak.
Evet. Çözeltinin bir de tabii buhar basıncı var. Bunun aslında nasıl değiştiğini de söyleyeyim.
Şimdi normalde buhar basıncı şu idi. Buhar neydi? Kaynama noktasına gelmemiş sıvıların gaz olmasına temel olarak buharlaşma deniyor. Yani suyun kaynama noktası İstanbul'da bir atmosferde 100 derece ama
Erzurum'da 90 derece.
öyleydi ama şu an anlatacağımız şey şu. O su hava hareket edip ona çarptığında 100 dereceye gelmeden de üstteki su molekülleri gaz oluyor. Buna buharlaşma deniyor. Bunun adına buharlaşma deniyor. Yüze gelmeye gerek yok. Şimdi bu odada su sıvısının buharı var. Ve bunun bir basıncı var. Ama burada tuzlu su olsa
Buhar basıncı daha fazla.
buhar basıncı azalacak. Çünkü tuz onu bloke edecek. Buhar olmasını engelleyecek. Yani bir karışımın buhar basıncı daha düşük. Neye göre daha düşük? Saf suyun buhar basıncına göre daha düşük. Buhar basıncı düşüyor. Buhar basıncı düşmesi ne demek? Kaynama noktasını geciktiriyor. Neden? Kaynama sırasında buharın basıncı açık hava basıncına eşit oluyor kaynama esnasında.
Ha, düşünce.
Tabii şimdi sen düşün ki elinde su var, tuzlu su var. Bunun buhar basıncı 25 derecede 0,4, bununki 0,2 atmosfer. Bunun bir atmosfere ulaşması demek kaynaması demek. Bu 100 derecede oluyor. 100 derecede bir atmosfere ulaşıyor bu. 100 derecede bir atmosfere ulaşıyor. Buysa 25 derecede 0,2 ya, daha geriden başlıyor yarışa. 100 metre ulaşmak için çok daha fazla çalışması lazım. Bir atmosfere ulaşmak için. 100 derecede olmuyor da 120 derecede oluyor bu. Buhar basıncı düşer demek bu demek. Sıvı sıvı, su alkol homojen karışıma da baksan. Diyelim ki suyun buhar basıncı 40. Alkolün aynı şartlarda daha yüksek. Nasıl yani? Suyun ve alkolün. Alkol daha uçucu, daha kolay buharlaşıyor. O yüzden alkolün aynı ortamda buhar basıncı daha yüksek. Örneğin 25 derecede alkolün buhar basıncı 0,5 atmosfer. 25 derecede suyun buhar basıncı 0,4 atmosfer. Daha uçucu olanın buhar basıncı daha yüksek aynı şartlarda.
Su alkol oluşturduğunuzda onu da 11. sınıfta matematiksel hesabını görüyoruz. Ama o da düşüyor. Buhar basıncı düşüyor. Anlıyor musunuz beni?
Hı hı.
Peki. Bunları da koligatif özellikler başlığı altında özetliyoruz. Lakin evet, karışımlar ünitesinin sonuna geldik.